Az önce bir çaydan ayaklarımızı sıvayarak geçtik. Şimdi burada üç tane farklı su var. O üç farklı sudan birinin içindeyiz şu an. Beyefendi, buranın farkı nedir?
Şimdi bu ada, bu çayırlığın içerisinde üç tane su çıkıyor.
Evet.
Şimdiki e, kaplıcaya soktuğumuz ayağımızı ya işte şifa niyetine girdiğimiz su kükürtlü, soğuk su.
Ya buranın farkı diğer kaplıcalardan farkı e, kükürtlü olup hem de soğuk olması anladığım kadarıyla.
Kükürtlü soğuk olması, evet, evet, rahatsızlık vermiyor. Buharı insanı rahatsız etmiyor. Bu, bu ısıyı daima yaz kış aynı ısıyı muhafaza ediyor.
Aynı ısıyı muhafaza ediyor.
Aynı, hiç.
Peki hangi hastalıklara iyi gelir?
Hiç. Valla onu da muhtarım bilirse buraya gelen ziyaretçilere kendileri soruyorlar ne kadar olduğunu.
Muhtar Bey, e, hangi hastalıklara iyi gelir bu kaplıca?
Ben ben Ödemiş Köyü muhtarı Şükrü Kuru. Köyümüzde bulunan üç adet göl, iki tanesi şifalı su, bir tanesi de içme suyu olmak üzere yan yanda üç aya üç tane göl var. Bu sular bizim bildiğimiz şimdiye kadar duyduğumuz şekle göre mide hastalıklarına, kaşıntılara, böyle yara bere olan ufak tefek şeylere iyi geldiği söyleniyor yani.
Peki bu sular içilir mi?
O ortadaki içme suyu içilir. Eskiden biz çörek yapardık. Çöreğe katardık biz bunu, kabartır yani. Sodalı bir su olduğu için faydalı bir su yani. Hiç bir şeyi yok yani. Bugün mesela bir yara bere üzerinde olan bir kişi ayağını soksun veyahut da şey kaşıntısı, muşuntusu hiçbir zaman kalmaz yani. En kısa zamanda deriyi yok ediyor.
Evet. Peki yöre halkı tarafından kullanılıyor mu hala?
Kullanılıyor. Piknik olarak da kullanıyoruz. Yaz aylarında arazimiz burada olduğu için devamlı suyundan içiyoruz. İçme suyundan. Bununla da gençlerimiz, şeylerimiz giriyorlar yani böyle kaşıntısı şeyi olan kişiler.
Ödemiş, Ödemiş Köyü Ilgaz merkeze kaç kilometre uzaklıkta?
sekiz kilometre.
Peki burası, bu havuz bu şekilde miydi yoksa köy tarafından mı yaptırıldı?
Burası geçtiğimiz çay yatağından su taştı bir zaman. Burayı kapattı. Burayı yaptırıldı yani köylü tarafından yaptırdık burayı. Kapatmıştı burayı, sel kapatmıştı. Bu vaziyette biz köy halkı olarak yaptık yani.
Yani köylü kaplıcalarına, şifalı sularına sahip çıkıyor diyebiliriz buradan, değil mi?
Evet. Evet, onu evet doğru.
Peki çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Biz de geldiğiniz için Ödemiş Köyü halkı olarak.